Sakın eve geç kalma, aklım sende kalır sonra. Elmayı soymadan ye, vitamini kabuğunda. Terli terli içme yavrum, dolapta buz gibi suyu. Biraz anne sözü dinle, bilmem kimi çekti huyun. Aç karnına gezilmez, aynı bu kadar da olmaz ki. Ne diyeceğim ben karar. Sus bakayım hadi oğlum, devam hadi. Anneye cevap verilmez, yapma. Yapma annem yapma. Gece gündüz özlerim, ilk aşkımdır gözlerin kulağıma, sözlerin küpe olsun annem benim. Gece gündüz özlerim, ilk aşkımdır gözlerin kulağıma, sözlerin küpe olsun annem benim. Yeni sildim yerleri, basma çıplak ayaklarla. Ödevleri unutma, bizi ayakta uyutma. Sevgilinle konuş da birazcık da beni ara. Hep oyunun başında, deli misin bu yaşında? Atılmasın satılmasın aa, anne ama öyle laf mı olur? Bak herkes ince konu söyle yavrum, sen durma. Bak ne diyor annen devamında? Kalbimdeki tek halasın, yapma. Yapma annem yapma. Gece gündüz özlerim, ilk aşkımdır. Gözlerin kulağıma, sözlerin küpe olsun annem benim. Gece gündüz özlerim, ilk aşkımdır. Gözlerin kulağıma, sözlerin küpe olsun annem benim. Anneler günü kutlu olsun.